69. soru. 3 arkadaş diyor diyet yapmaya karar vermişlerdir. İlk baktığımızda sütun grafiğinde burada ağırlık kayıpları ne kadar olmuş diyet yaptıktan sonra yüzdelikleri verilmiş. Şekil 2'de ise diyet bittikten sonra kiloların dağılımı gösterilmiştir diyor. Şimdi bu ilk önce bakalım 80, 160 daha 240. Mert burada ne yapacak? 120 derece yapacak. Bize ne diyor? Bu 3 arkadaş diyet sürecinde toplam 110 kilogram verdiklerine göre diyete başlamadan önce kiloları toplamı kaç kilogramdır diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Mert, Harun ve Çağlar. Bunların kiloların oranı bize verilmiş. Nasıl verilmiş burada? Mert 120 dereceye karşılık, Harun 80 dereceye karşılık, Çağlar da 160 dereceye karşılık. Mesela şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha somutta bunlar birer oran olduğu için yarısı kadar düşünün. Diyelim ki Mert 60 kilogram, Harun 40 kilogram, Çağlar da 80 kilogram kalıyor diyelim ki. Tabi bunların nesi arkadaşlar? Katları olarak düşüneceğiz değil mi? Bunların katları. Şimdi bakalım. Harun ağırlığının %20'sini kaybetmiş arkadaşlar. %20'sini kaybetmiş. Harun'a biz ne dedik? 40x dedik. Arkadaşlar bu 40x kaça karşılık gelir? %80'lik kısma. %20'sini kaybetti. %80'i 40x'e %100'ü nedir? %100'ü yarısı kadar olduğu için 50x'tir. Demek ki Harun 50x'ti 40x'e düştü. 40x kilograma düştü. Mert'e bakalım. Mert %25'ini kaybediyor. Demek ki bu %75'lik kısım. %75'i 60x ise %100'ü nedir? Tam bir oran çıkmadığı için burada bakın şöyle yapalım değil mi? 100 çarpı 60x bölü ne diyeceğiz? 75. 25'e böl 3, 25'e böl 4, 3'e de böldük 20. Demek ki Mert başta 80x kilogramdı. Çağlar'a bakalım. Çağlar yarısını kaybediyor. Bu diğer yarısı ise demek ki 160x'ti diyebiliriz. Bunu direkt söyleyebiliriz. Burada baktığımızda bakın ne kadar kilogram kayıpları var. 20x burada. 10x burada. Ne yaptı? 30x. 80x de buradan 110x'lik kilo kaybı var. O da 110 kilograma karşılık geliyor. Demek ki x burada nedir? 1 kilogramdır. Demek ki Mert burada 60x ne yapar? 60 kilogramdı. Değil mi? Burada nedir? 40 kilogram. Burada baktığımızda nedir? 80. Peki başlangıçtaki nedir? Başlangıçtaki burada 80, burada 50, burada da Çağlar kaçtır? 160 kilogramdır. Bize neyi soruyor? Diyete başlamadan önceki. O zaman bunlara bakıyoruz. 80, 50 daha 130, 160 da Çağlar topladığımızda 290 yapar. Doğru yanıtımız B seçeneği.